Üç vakte kadar bir kalabalığın var. Bir kalabalık, bir kalabalık.
Yapma be hoca. Kardeş var mı ya vallahi için?
Vazgeçme kardeş.
Aha gol geliyor.
Bak bak göresin. Bir tane harf var belirgin.
Anneciğim, e, dolma yaptım, börülce yaptım, hem köftecik. E yok, arkadaşlarını da al gel ye istersen. Hep beraber yiyelim, da giderik beraber reddediyoruz ha.
R harfi çıktı.
Önce yürüyüş yapalım hep birlikte. Galabalık bir sürü insanla. Ondan sonra da meclis önüne gidelim.
Bak bak R'ye.
Evet. Gidelim mi canım? Gidelim mi meclisin önüne?
Kardeş bak son maçtır. Ondan sonra gidecek edelim.
Bak bu köftecikleri yemezsen, ıstogon atamayacaksın, düşeceksin.
O R harfi bıraktığın gibi aynı yerde durur.
Yes be Messi, reddetme Messi sen daha.
Bütün mahalle hepsini toplayıp getireceğim.
Aydınlıklı, pırıl pırıl bir kalabalık.